Konuşmayın. Konuşmayın.
Bir dakika, ne oluyor ya? Bir dakika, ne oluyor? Ne dediniz Hasan Bey?
Atatürk dedi istismar etme diyor. Bu ne demek ya?
Ya bu nasıl?
Bu nasıl bir şey ya?
Konuşmayı tamamlayın, konuşmayı tamamlayın.
Ya arkadaşlar, biz eğer bugün burada varsak, bu meclis varsa, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kabul edersiniz. Takiyi beğenmiyorsanız dinlemez.
Hasan Bey, Hasan Bey, sataşma.
Dinlemez.
Sataşma. Buyurun Sadık Bey.
Değerli arkadaşlar, dün beş dört Aralık Madenciler Günü ruhuyla buradaysak ve onu da övünerek anlatıyorsak, bütün şehitlerimizin, şehitlerimizin ve onların sayesinde buradayız. Eğer İsrail gibi, Yahudiler gibi orada katliam yapıyorlarsa, onlar da buradan söylemekle yad etmeyeceğim. Katil Amerika, işbirlikçi İsrail diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.